Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere killi sabunu anlatacağım. Hepimizin aslında kili ne kadar sevdiğini biliyorum. Özellikle karma ve yağlı ciltliysek killi maskeler, killi sabunlar, kirli temizleyicileri sıkça kullanıyoruz. Kil aslında bizim çoğu zaman kurtarıcımız oluyor. Çünkü gerçekten yağlı ciltlerde çok güzel bir etkisi var kilin. Bu yüzden hepimizin kili denediğini düşünüyorum. Yine de killi sabunu şöyle bir tanıyalım. Öncelikle doğal bir sabun ve en sağlıklı sabunlardan bir tanesi. Çok eski zamanlardan beri insanlar tarafından bilinen cilt sağlığı için kullanılan bir ürün kil. Kil temizleyicisi ve tazeleyici etkisiyle maske olarak da çokça kullanılmakta. Kili diğer kolay bir yolu ise killi sabun şeklinde kullanma. Çokça tercih edilen formu sabun formu aslında arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi yağlı ciltlerde çok çok etkili olmakta. Kil sabunu asidik seviyesi yüksek zeytinyağı kullanılarak yapılıyor. Doğal üretim şekli bu şekilde. Kil ve zeytinyağının karışımıyla üretilen kil sabunu cildi yağlı olan insanların muhakkak denemesi gerekli olan doğal bir ürün. Peki faydaları neler kil sabununun? Yüzde oluşan siyah nokta ve aknelerin giderilmesinde etkilidir. Sivilcelerin kurutulmasına yardımcı olur. Ciltteki sivilce ve aknelerden kalan küçük izlerin geçmesinde etkilidir. Saç dökülmesinde azalma sağlamaktadır. Çok yağlı saç derilerinde saç kökünün temizlenip sağlıklı saçların çıkmasına yardımcı olmaktadır. Saçların doğal bir parlaklık kazanmasını sağlar. Derideki ölü tabakanın temizlenmesini sağlar. Sivilceleri yok eden peeling etkisi bulunmaktadır. Yağlı saçları çok iyi temizlerken aynı zamanda cildi de tahriş etmez. Kimyasal katkıların çok fazla bulunduğu sabunlar ile kendimize bilmeden zararlar verebiliyoruz. Üstelik bu sabunlar bazen gerçekten çok pahalı olabiliyor. Ama kil sabunu her yerde bulabileceğimiz doğal bir sabun. Onu o yüzden gerçekten temiz olduğunu bildiğimiz kil sabunları alalım. Güzel yapıldığını bildiğimiz kil sabunları alalım. Böyle çok fazla kimyasal barındırmayacaktır. Doğal üretildiğinden emin olmamız gerekiyor. Kil sabunu kullanırken cildi kuru olanlar dikkat etsin arkadaşlar. Zaten cildi kurutmaya meyilli bir sabun. Kil sabunu içeriğindeki kilden dolayı. O yüzden kuru ciltler her gün değil de 2-3 günde bir, haftada 2-3 defa kil sabununu kullansınlar. Ya da gün aşırı kullanabilirler. Bu şekilde ürünü kullanırsanız özellikle akneli, çok yağlı ciltlerde, ergenlik döneminde çok yağlanan ciltlerde kil sabununu ben öneriyorum. Cildi gerçekten güzel temizliyor ve fazla sebumu dengeliyor. Ayrıca biliyorsunuz ergenlikteki sivilcelerin çoğu cildin güzel temizlenmemesinden, aşırı sebum salgılamasından ve bu sebumun gözeneklerin içerisine dolup orada akneye sebebiyet vermesinden oluşuyor. Bu yüzden ergenlik döneminde cildimizi kirli sabunu güzelce temizliyoruz. Arkasından tonik ve nemlendirici kullanabiliriz cilt tipimize uygun şekilde. Bu şekilde kullanırsak çok faydasını göreceğinize inanıyorum. Ben kirli sabunu Çok seviyorum. Gerçekten karma bir ciltli bir insan olarak kirli sabunları seviyorum ve öneriyorum arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Benim şu an önümdeki kirli sabun gratislerde satılan bir beauty markasının kirli sabunu. Siz tabii ki dediğim gibi başka markaları deneyimleyebilirsiniz. Önemli olan içeriğinin doğal olduğundan emin olmamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.